Hocam fındık vakti geldi ama bizim buralarda kimse öşür vermiyor demiş. Ben köyde arkadaşlara söylüyorum ama öşür falan yok diyorlar bana demiş. Öşür vermek farzdır kıymetli kardeşlerim. Öşür nedir? Mahsulün zekatına öşür denilir. Öşür Arapçada on demek. Onda bir. Anladınız mı? Onda bir vereceksin. Fındıkta bir ton fındığı olan yüz kilo öşür verecek. Zekat, zekat. Malının zekatı. Vermedi ne oldu? Haram yemiş oldu. Vermedi ne oldu? Malı pis olmuş oldu. Geri kalan bütün helal parasını leş etti. Mahvetti. Anladınız mı? Bir tencere sütün içine geldi idrar döktü. Düşünün. Bir tencere temiz sütün içine bir damla, iki damla idrar dökülse ne olur? Komple pis olur. İşte zekat da böyle. Zekatı o temiz malın içinde daha fındığı harmandan kaldırmadan ha. Bak çok uyanık olacaksın. Ne olur ne olmaz. Daha fındığı harmandan kaldırmadan tartacaksın, ayıracaksın. Vereceksin. Ama tabii ki bizim memleketimizde şu an öşür veren var mı? Yok. Öşür yok ya. Çok az. Çok az öşür veren insanlar var kıymetli kardeşlerim.